Baktım gülüşünden güzel şiir olur, sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğum adam. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine, sahip çık. Dönüp dolaşıp değmesinler, ah, değmesinler gözlerime, değmesinler. Belki de konuşuyordur gözlerin, belki de. Ama ben gözce biliyorum ki, sessizce biliyorum, usulca biliyorum, masumca biliyorum. Sahi, sahi, sarkıntılığa, sarkıntılığa girer mi acaba ayrılırken gözlerimin sana, sana sulanması? Dökmeye niyetim yok içime, aa, yok içime. Zor sığdırdım zaten, zor, özledim. Söyleyeceklerim bu kadar, kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk, sen büyü hele. Ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım, bir kez daha. Kadınlığı adamlardan öğrenecek kız çok, kız çok. Vira kasarana keye aşka murra vara kasara meşiroha saraha cere cerehe kale kalehe. Baktım gülüşünden, gülüşünden güzel şiir olur, sevdim. Ah, sevdim gitti. Üstad Cemal Süreya, şiir Gitti. Yorumlayan Believe-TüLa(y)Aslan. Baktım gülüşünden güzel şiir olur, sevdim gitti. Sen, sen yüzüne sürgün olduğum adam. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerime. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime.